Ankara'nın en iyi dondurmacısını deniyorum.
Tuzlu fıstıklı dondurmamız. Fıstıklarını direkt Osmaniye'den getirtiyoruz. Efsane Uludağ gazozlu dondurmamız. Sadece gazoz kullanıyoruz.
Süt mısırlı dondurma değil mi?
Doğrudur. Hatta üzerine tuzla deneyenler bile olabiliyor. Afiyet olsun.
Teşekkürler. İlk önce süt mısırından başlayacağım. Oğlum bu ne ya? Oha! Harbi güzel lan. Süt mısırın sütsü şekeri vardır ya. Onun baskın olduğunu düşün, üstünde tuz var. Gazoza geçiyoruz. Azıcık süt atıyorlarmış, gerisi gazozmuş. Güzel. Ama ben o gazozdaki asidi aradığım için beni çok tatmin etmedi. Böyle güzel mekanları kaçırmamak için de takip etmeyi unutma. Tuzlu fıstık. Abi tuzlu fıstıklı dondurma mı olur lan? Aa bu ne lan? <laughs> Tuzlu fıstık. Yer fıstığı ezmesi seviyorsan inanılmaz senlik bir dondurma. Deliler gibi yeşil erik kokuyor bana. Yeşil erik değil, kavunmuş bu. <laughs> Bayağı kavun. Harbiden sonra belli yani. Oğlum ben koku alamıyor mu kanka, bu yeşil erik mi? Oo, bu yeşil erik inanılmaz iyi. Şekeri çok az. Ağız sulandıran eksisi vardır ya. O bunda. Ve şeftaliye geldik. Sizin en sevdiğiniz dondurma çeşidini onu da aşağı yazmayı unutmayın. Meyvelerin hepsini ezip getirmişsin gibi. Gerçekten meyve tadını baya baya alıyorum. Harbiden kaliteliymiş ha.